Bu evde son gecemizdi. Bu manzarayı son görüşümüz. Yavaş yavaş yola çıkmaya hazırlanıyoruz. Ne o?
Among Us.
Among Us. Araç doldu. Artık yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Bugün Albany, Georgia'dan Charlotte'a gideceğiz. Yolda da sağda solda birazcık duracağız. Teknoloji harika bir şey değil mi? Baksana, bastım düğmeye kapandı. Daha eşyalar bitmemiş. Arkada bir kocaman bavul daha var. Evet, odayı da temizledik. Gidiyoruz. So long girls. Bize evi sağlayan Max ve Pola'ya da hoşça kal demeye geldik. Josiah ve Buse kahvaltılık bir şeyler alacaklar. Penny, ben ve David arabada bekliyoruz şu anda. Anne gidince çok bozuluyorsun duruma değil mi kızım? Güneş enerjisiyle elektrik üreten çiftlikler. Böyle kocaman bir bölgede böyle paneller kuruluyor. Son zamanlarda fazlasıyla Amerika'da yapılan e, endüstrilerden bir tanesi. Tim ve Jay Buckeyes denilen bu yere gelmemizi istediler. Bir benzinci ama dünyanın en büyük benzincilerinden bir tanesi. Uğrayacağız bakalım şimdi. Buc-ee's'miş adı. Yanlış söylemişim. Buckeyes daha kulağa daha güzel geldi. <laughs> Kocaman bir yer gerçekten. Penny'nin girmesi yasakmış ama Buse soktu. Su koyuyorsun, açıyorsun, çalışıyor değil mi? Sudan başka şeyler de koyulabilir sanki. Böyle bir tuvalet girişi var. Abi şunlar ne kadar güzelmiş ya. Böyle bir sandviç brisket aldık tadımlık. Burada her şey çok pahalı. Başka bir yerde yiyeceğiz.
Hmm.
Çok iyi. Çok iyi değil mi? beş beş buçuk saat daha yol var. Toplamda yedi yedi buçuk saatlik bir sürüş var bugün. Arabanın boyut farkına bakar mısınız? Bu yüksek bir e, ufak boy bir S U V dört çeker. Şu tarafta da benzinciler var ama şu yan tarafta inanılmaz. Bir de bu tarafa bakacağız. Olacak gibi değil yani. Kaç tane pompa var bilmiyorum. Yüzden fazla o kesin. Bunların hepsi pompa abi.
Çocukların arkada valizle masa yaptılar kendilerine. Burayı da Penny için yaptık. Rahat mısın anneciğim?
Kahvaltı yapamamıştık. Şimdi Chick-fil-A'den bir şeyler alıyoruz bakalım. Chick-fil-A. Beni de kokuyu aldı.
Şu anda ne ayaklarımı kullanıyorum ne ellerimi kullanıyorum. Araç driver assistant yolda tutuyor bizi. Ayaklar da cruise kontrolde, eller driver assistant'da.
Telefonla oynar.
Tesla gidiyor, Tesla.
Tesla kendi gidiyor.
Aynen. Tesla gibi gidiyor yani böyle. Tabii yolu böyle bazen kaçırıyor falan filan, o zaman hemen yakalamak gerekiyor ama böyle işte oturursun. Ha? Bak şu an dışarı gidiyor zaman tuttu içeri. Kanada'dayken de ismimi anlamadıkları için Kevin ismini kullanıyordum. Bugün yine bir yere denk geldik. Kerem'le ilgili problem oldu. Şimdi tekrar Kevin'e döndük. Tam sağ tarafımızda Augusta National Golf sahası. Şuradan gösterebileceğim mi bir şey?
No.
Aha onlar, evet, o evler Augusta National'ın evleri.
Orada evler var.
Dünyanın en önemli golf turnuvası burada yapılıyor. Buradan da geçerken bir uğrayalım dedik ama hiç yani içeriği görebileceğimiz hiçbir açıklık yok yani.
Girebilirsin.
Bu neymiş bilmiyoruz ama ilginç binaya benziyor. South Carolina'ya girdik ama yazı da yok, bir şey de yok. Savannah nehrini geçtik zannedersem.
Penny, kızım. Ah.
Şu anda ne oynuyoruz? Bu oyunun adı neydi?
Taş, kağıt, makas. Rock, paper, scissors.
Evet, ben Buse'ye kaybettim. David de Josiah'ya kaybetti. Ee, bu oyun e, iki ay boyunca devam edecek. En sonunda da kazanan ne kazanacak? on dolarlık bir hediye çeki kazanacak Walmart'tan. How about that?
Nice.
Puanlama usulü yapacağız. Galip gelen üç puan, ikinci olan bir puan alacak. David ve ben bugünlük puan alamadık. Hadi bakalım, finali izliyoruz şu anda. Buyurun.
Alright, hazır mısın anne? Taş, kağıt, makas. Bir sıfır. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, bir. Bir, iki, üç. İki, bir. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Üç, bir.
Evet, Josiah kazandı. Josiah gayet iddialı zaten bu konuda.
Bugün. Thank you.
Şuradan şöyle tuttuğumuz zaman hepimiz gözüküyor muyuz ya?
Yeah, I think so.
Sanki az önce şuradan kameradan gördüm de.
Aynen, oradan kendimize görüyoruz. Annem görünüyor şu an bak. Hi.
Aa, hepimiz gözüküyoruz şöyle. Hey. Harika bir galibiyet aldı.
Buradan alabilir.
Allah bone.
Aa!
David bir türlü öğrenemedi. Söyle bakayım tekrar.
Buradan alabilirsiniz.
Peki.
Artık bile
Oynadığımız oyunlardan bir tanesi de plaka bulma oyunu. Amerika'da elli tane eyalet var. Tamamını bulmaya çalışıyoruz. En son geldiğimizde kırk sekiz eyaleti bulabilmiştik. Zannedersem Rhode Island'la Hawaii'yi bulamamıştık. Zaten Hawaii küçük bir ada. Bugün başladık oyunumuza. on yedi tane eyalet bulduk. Bakalım Seattle'a kadar kaç tane eyalet bulacağız?
Tennessee.
Bugün bir arkadaşımızın evinde kalacağız. Onlar burada yoklar. Anahtarı bize bıraktılar sağ olsunlar. Charlotte'dayız. Bu geceyi burada geçireceğiz. Uzun, biraz yorucu bir gün oldu diyebiliriz. Geldik. David oyuncak odasına daldı.
O çok iyi bir şeyler var.
David kesinlikle eğleniyor burada.
Same as me.
Josiah da PlayStation oynuyor. Buse de Penny ile dinleniyor. Uzaktan kumandalı arabayı gönderecek David. Kızım. Yukarıda olduğumu anlamıyor. Kızım. Buradayım. Hey, hey. Geldi mi kızım? Ya, ya, ya.
Merdivenden çıktı.
Kızım sabah sabah elmasını aldı, oynuyor. Bu sabah Charlotte'da uyandık ve öğlen gibi Raleigh'e doğru yola çıkacağız. İki günde Raleigh'deyiz. İlk haftamızı Albany'de geçirmiştik. Bugün Charlotte'dayız. Öğlen de Raleigh'e doğru yola çıkacağız bakalım. Çocuklar güzel bir zaman geçirdiler. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Haydi bakalım. Evet, sonunda bir Rhode Island bulduk. Abiyle tanışmak istiyoruz. Çünkü Rhode Island plakası bulmak neredeyse imkansız. Zannedersem geçen seferde de bulamadığımız plaka buydu. Sanki iki saatte bir gaz alıyormuşuz gibi geliyor bana. Cayır cayır gaz yiyor bu arette ya. Raleigh'e bir saat kaldı. Kaka mı yaptı, çiş mi o? Raleigh'e bir saat kaldı. Şimdi böyle bir öğlen yemeği için durduk. Hava hiç adam gibi düzelmedi ya. Burada çok güzel camdan süsler var. Benim kocaman bir elim var abi. Bu bayağı büyükçe bir bardak gördüğünüz gibi. Bir karıştan fazla neredeyse. Bir de bu var. Abi bu ne ya? Bu nereden baksan iki buçuk üç litre rahat var yani. on beşli kutu kolanın yanında böyle duruyor. Daha şöyle bakın neler varmış. Şu anda bulunduğumuz eyalet şöyle gözükebilir. North Carolina'dayız. From North Carolina. Michael Jordan burada basketbol oynadı, biliyor musun David? Yes. Jordan Michael diyor David ona. Sevdin mi? Hello. Buralardaki atıştırmalıklara şöyle bakalım.
Şurada da böyle yavaş yavaş dönen sosisler var. Ekmeğinizin arasına buradan alabiliyorsunuz. Popcorn için yine bir yer. Dondurma, kahve, ıvır zıvır. Bir benzincide durduk. Popeyes var burada. Bir şey atıştıracağız. Bir harf oyunu oynuyoruz şimdi. Josiah A ile bir cümleye başlıyor. Ondan sonra David B ile falan öyle eğleniyoruz bakalım. Son bir saatimiz.
Ilık. Oo güzel. Havalar, havalar nasıl?
Sular ılık.
Ilık.
H'den I'ya geçtiler.
İyi bari. Güzelmiş.
Ee.
Bakkal amca, unun var mı?
Var var.
Bakkal amca, şekerin var mı?
Var var.
Bakkal amca, helvan var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana, vay vay, helva yapsana.
Helva yapsana, helva yapsana, vay vay helva yapsana.
Kralımız resim varsa gerçeğin mükemmel bir pınar. Otelimize geldik. Şurası mı? Yok, burası değil. Burası mı?
Evet.
Buralar bir yerlerde işte.
Bu.
Bu mu diyorsun?
Yeah. Bir, iki, üç, dört. Dört kişi.
Şimdi Raleigh, North Carolina'dayız. Ee, Ben bir toplantıya gidiyorum. Bizimkiler otelde. Toplantı işte. Video için pek eğlencelik bir şey yok. Bakalım bizimkiler otelde bir şeyler çekecekler mi?
Biraz önce otele geldik. Kerem hemen duş alıp toplantıya gitti. Kuzey küvette oynuyor. <laughs> Josiah da PlayStation'ı oynamaya başladı. Nasıl gidiyor?
İyi.
Kuzey de küvetin tadını çıkartıyor burada.
Oğlum bak git. Allah nuru niye çoktan şey oldu bak zaten.
İki dakika ayrılamıyoruz değil mi? <laughs> Yakalandın. Bekle David.
Toplantım bitti. Harika geçti. Çok da güzel bir gökkuşağı var hemen şurada. Yol yorgunluğu da olduğu için bu akşam dışarı çıkmayacağız. Bir şeyler atıştırmalık bir şeyler alacağım Walmart'tan. Yani gerçekten insan yoruluyor. İki saatlik bir toplantı için böyle saatlerce her gün araba kullanmak hırpalayıcı. Ama her şey çok güzel gidiyor. Şimdi Walmart, ardından da otel. Ne oluyoruz ya? Ne oluyor? Daha iki dakika önce çektim videoyu. Gökkuşağı var diyordum, bir şeyler diyordum. Ne olduk ya? Ya bir ekmek alalım. Bu ekmek ya. Abi bu yüz elli lira mı bu şimdi? Ya bu yetmiş beş liraymış.
Ciddi olamazsın abi. üç dolardan aşağı ekmek yok mu yani?